Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Elimizdeki diğer P S U'nun da tamir videosunu çekmek istedim. Biliyorsunuz üç adet P S U'nun ikisi arızalı çıkmıştı. Birini tamir ettik. Sıra bu üç yüz wattlık P S U'da. Bu P S U arkadaşlar hiçbir şekilde açılmamış. Burasını görüyorsunuz. Etiket daha kalkmamış. Garanti etiketi. Bir önceki videoda da gördüğünüz gibi ilk önce arkadaşlar, e, P S U'nun standby voltajının olup olmadığına bakmamız gerekiyor. Zaten standby voltajı yoksa genellikle standby hatlarında arıza olmaz. Arıza genelde iki yüz yirmi volt hattının, e, giriş sigortası attığı için, e, kaynaklı olur. Tabi bu sigortayı da attıran sebepler vardır. Sigorta attığı için sigortayı değiştirip karta enerji vermek yok. Öncelikle, e, yine bunun da standby voltajına bakalım. Standby var ya da, e, yok mu bir bakalım. Şöyle ölçü aletim voltaj kademesinde hemen şu mor kablomla bir tane siyah kabloyu birbirine değdiriyorum. Baktığımız zaman arkadaşlar, e, sıfır voltu görüyoruz. Standby voltajımız bundan da çıkmıyor. Eğer standby voltajı çıkıyor olsaydı ana sürücü devremizde muhtemel bir sıkıntı olabilirdi. Ama gördüğünüz gibi standby voltajı çıkmıyor. Şimdi kartın içerisini açalım ve, e, bakalım arızası, sıkıntısı neymiş. İnşallah güzel bir arızası vardır diyorum arkadaşlar. E, kartın içini açmadan da, e, pazartesi günü ameliyat olacağım. Bu yüzden uzun bir süre video gelmez arkadaşlar. Bu videoyu da muhtemelen ameliyat olduktan sonra otomatik olarak, e, koyacağım. İnşallah sağlığımıza geri kavuşursak yeniden videolar çekmeye devam edeceğiz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. E, bana ve kanala destek olmak için abone olup beğenebilirsiniz. Şimdi kartın, e, P S U'nun kasasından kartı çıkaralım ve, e, bakalım arızası neredenmiş. E, söküm işlemlerinde de video çekmemi istiyor birçok kişi. Buranın videosunu çekmek istedim arkadaşlar. Kart açıldıktan sonra ne yapıyorum? Hmm, nerelere bakıyorum? Yani şurayı tekrar göstereyim. Bakın açılmamış. Ee, canlı yayın şeklinde burada karşınızda açacağım ve bakacağım. Evet. Şu şekilde kasamızın kapağını açtık. Burada tabii ilk bakmamız gereken şey girişte bulunan, e, sigortamız. Şöyle, e, giriş sigortamıza bir bakıyorum. Kartımı şu şekilde alayım. Daha net görürsünüz.
Şöyle bir odaklama yaptım. Ölçü aletimi de ayarlayayım hemen. Şurada bakın giriş sigortamız mevcut. Baktığımız zaman sigorta atık arkadaşlar. Muhtemel bunda da diğeriyle ala-, e, diğer, e, P S U'daki gibi bir sıkıntı olabilir ama kondansatörlere bakıyorum. Kondansatörlerde bir şişlik yok. Hemen bakın çıkış kondansatörlerine şu şekilde herhangi bir şişme burada mevcut değil. Videoyu kesmeden devam ediyorum arkadaşlar. Burada en önemli parçamız köprü diyot ve, e, buradaki MOSFET'ler. Buradaki MOSFET'ler ve köprü diyot buradaki sigorta attıysa arızalıdır arkadaşlar. Kartı kasadan bir daha çıkartacağım. Tekrar bir daha bakacağım. E, şurasına da bir bakalım. Anahtarına da bakalım tabi. Anahtar sağlam arkadaşlar. Açıkken ötüyor. Kapattım. Evet, sağlam. Yani iki yüz yirmi volt muhtemelen ulaşıyor karta. Şu vidaları alayım şuradan. Videoyu kesmeden devam ediyorum. Kartın şöyle yapısına baktığımız zaman da arkadaşlar çok kaliteli bir, e, karta benzemiyor. Yani normalde bu kasalar standart olur. P S U kasaları, yani dış kasası. İçerisindeki anakartlar da genelde standart olur. Yani aynı büyüklükte olur. Ama bu kart falan çok küçük yapmışlar. Yine üç yüz wattlık, e, P S U'ya göre soğutucular falan bayağı ince. <clears throat> Şu şekilde kartımı dışarıya aldım. Burada dediğim gibi, e, bakmamız gereken en önemli nokta anahtarlama transistörleri, e, ve köprü diyot. Tekrardan göstereyim bakın. Giriş sigortam şurada. Sigortama tekrardan bakıyorum. Atık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle bakın. Sigortamız atık. Şurada bir N T C'miz var. Bununla da kısa devre bir, e, kısa devre değeri görmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi N T C sağlam. Şimdi hemen arka tarafı çeviriyorum. Arka tarafta da köprü diyotumuzun ayakları gördüğünüz gibi, e, köprü diyotumuz burada. Ayakları bu kısımda. Köprü diyotların ayaklarından bir ölçüm alalım. Şu şekilde, e, diyot kademesini ölçeceğiz. Şöyle buralar sağlam. Köprü diyotta, e, herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Burada bakın üç adet MOSFET'im var ve, e, şu noktaya da dikkat edin. Kasaya. Gördüğünüz gibi burada bir patlama olmuş. Arkadaşlar bu kasaya da değmiş olabilir. Hani çalışırken ya da, e, buradaki MOSFET arızalanıp da buraya ark sündürmüş de olabilir. Ama burası artık arızalanmıştır muhtemelen. Bu standby hattının MOSFET'ine benziyor. Bir bakalım. Şu şekilde, e, Source ve drain arasında bir sıkıntı yok. Şey, e, source ve drain arasında herhangi bir sıkıntı yok. E, transistör arkadaşlar, MOSFET değil. Verdiği değerlere göre transistör, yalnız bir patlama yaşanmış burada. Gördüğünüz gibi. Yani ya iki yüz yirmi volt, şu bakın iki yüz yirmi voltun e, bobin üzerinden geçen ayağı iki ayakla beraber şeye, kasaya değmiş olabilir. Çünkü bu ayakta da yanık var. Bir e, sıkıntı olmuş burada. Şimdi şu kablolardan dolayı ölçemeyeceğim ama bu MOSFET'lerin diğerler, e, diğer transistörlerin de ölçümünü yapalım. Daha sonra şu kablolardan bir kurtulalım. Şöyle. Bunlar da transistör. Bunlar da MOSFET değil. Bunlar da sağlam. Herhangi bir sıkıntı yok. Şuralarda da yanma gözüküyor. Gördüğünüz gibi bir karargınlık var. Kartın ön yüzeyini çevireyim. Ee, herhangi bir yanık malzeme şöyle baktığım zaman gözle görülür bir e, yanıklık yok. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Tabi şurada standby voltajı olmadığı için standby hattının e, çıkış diyotu var. Bakın şu iki ayak. Buna bakalım. Bu kısa devre değil arkadaşlar. Schottky diyottan kaynaklı muhtemelen. E, Schottky diyot çok düşük bir değere sahip. Ondan böyle gösteriyor olabilir. Kısa devre değil yani. Gördüğünüz gibi zaten e, sıfır nokta yüz voltluk bir voltaj düşümü var. Kısa devre değil muhtemelen. Ben şu kartın bir temizliğini yapayım. E, ondan sonra kablolardan da kurtulalım ya da kasayı kenara alalım. Karta yakınlaşıp ölçümlere devam edelim arkadaşlar. Ya da şöyle yapalım arkadaşlar. Sanki kart üzerinde e, bir arıza yok gibi. E, Schottky diyotlara bir bakayım. E, şuradaki kontrolcü P W M entegresine de bakalım. E, T L dört yüz doksan dört değil, farklı bir entegre kullanılmış. Yani önemli alanlara bakalım. Kartın sigortasını e, direkleyelim ve seri lamba üzerinden bir enerji verelim. Burası kasaya değdiği için, işte temas olduğu için sigorta yattırmış olabilir. Sağlam olabilir yani kart. İlk önce bir enerji verip deneyelim. Şu şasi hattına kırmızı probu koydum. Şuralara bir bakalım. Evet, düşük bir değer alıyorum buradan. Şöyle yanındakilere bakalım. Buralar sağlam. Burası şasi hattı arkadaşlar. Evet, buradan da düşük bir değer aldık. Buradan da düşük bir değer aldık.
P W M entegresinin bazı alanlarında yani şöyle düşüklükler var. Ee, sanki arızalı gibi duruyor fakat bir es geçiyorum orayı. Şurada çıkıştaki Schottky diyotlarımın kontrolünü yapıyorum. Burada tabi Schottky'lerin kontrolü şöyle. Orta yana eksi probu koyuyoruz. Burada da iki yüzlü değerler görmemiz gerekir. Devre üzerinde bağlı olduğu için de böyle düşük değerler çıkması muhtemel arkadaşlar. Şimdi şunun da kontrolünü yapalım. Şuraya da bakalım. Şuna da bakalım. Gördüğünüz gibi devre üzerinde olduğu için yani şu ayak falan binin üstünde çıkıyor. Normalde iki yüzlü çıkması gerekiyor. Bir kısa devre yok. Önemli olan bu. Şu, e, şeylerin arasına bakalım. Çıkış voltajlarının kısa devre var mı? Yok. Gördüğünüz gibi omaj var arkadaşlar. Bunlar tabi kondansatörlerden ve aralarına bağlı dirençlerden kaynaklanıyor. Gördüğünüz gibi omaj var. Seri lamba üzerinden bir enerji vereceğim. E, enerji verip bir deneyeceğim. E, sigortanın üstünden atlayıp arkadaşlar şu şekilde bakın. Nötrün bağlantısını buradan fazı da e, sigortadan atlayıp seri lamba devresi üzerinden yaptık. Şu anahtarı kapatalım. Enerji bu yana dönecek çünkü bu iki uca da gelecek. Hatta buralara da bakalım. Bir yere falan şase yapmasın. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi e, sigortam kapalı. Seri lamba devremi sigortasını kaldırıyorum. Bakalım. Sigortamı kaldırdım. Işık yandı söndü. E, bu şu anlama geliyor. Kondansatör, yani buradaki blok kondansatörler şarj oldu demek. Hemen şöyle bakın standby e, kablosuna bir bakalım. Çıkış geliyor mu? Pardon. Ölçü aleti kısa devre modunda kalmış. Evet, beş voltluk standby çıkışı geldi arkadaşlar. E, tabi diğer çıkışlarımız olmayacaktır. Onu da söyleyeyim. Çünkü karta start vermemiz gerekiyor. Şu şekilde bakın. Diğer çıkışlarımız yok şu anda. Karta bir start verelim. Bakalım fan dönecek mi? Diğer çıkışlarımız gelecek mi? Şöyle yeşil ve siyahı birleştirdim. Fanımız çalıştı. Kart üzerinde gerçekten hiçbir arıza yokmuş arkadaşlar. Sadece şu kısım e, şase yapıp kısa devre ettirmiş. Sigortamızı attırmış. Bakalım. on iki voltum gelmiş. üç nokta üç voltum gelmiş. beş voltum gelmiş. Gördüğünüz gibi e, çıkışlarımız var. Kart tamir etmeye gerek yok. Sadece bir sigortasını değiştireceğiz. Onun da değişimini yapalım arkadaşlar. Daha sonra e, bu alt yüzeyin izolasyonunu güzel bir yapalım ki bir daha aynı sorunla karşılaşılmasın. Şöyle enerjiyi keseyim. Şu şekilde bir çıkışta kısa devredelim.
Buradaki kondansatörler biraz boşala dursun. Ben de bir tane sigorta bulayım. Şimdi kartı bir çevireyim. Kaç ampermiş sigortası ona bir bakalım. Şöyle arkadaşlar malzeme poşetimi çıkarttım. Buraya güzel bir yuva takalım. Yani şöyle bir yuva takalım ki e, sigorta attığı zaman lehimle uğraşılmasın. Şu şekilde sigortası çıkarılıp geri takılsın. Böyle bir şey yapacağım. Buradaki sigorta bacaklarından lehimli. Şimdi şöyle kondansatörü de bir boşaltayım. Enerji falan kaldıysa çarpmasın. Kalmamış bir şey. Tam istediğiniz gibi arkadaşlar canlı yayın tarzında bir e, video çıkarttım gördüğünüz gibi. Yani normalde böyle çekmeyecektim ama diğer türlü kes böyle yapmaya vaktim de yok. Şöyle sigortanın içerisi de yanık göstereyim. İçi de yanık arkadaşlar. Buraya bir tane yuva yerleştirelim. Şöyle arkadaşlar e, üzerinden çıkan sigorta beş amperlik bir sigorta. Parçalanmış zaten tamamen. Yine beş amperlik bir sigortayı bu tip bir yuvayla buraya lehimleyeceğim. Diğer yuvalar çünkü büyük geliyor buraya. Şöyle e, sigorta taklıyken lehimleyeceğiz ki burayı ileride e, biraz sonra yani sigortayı takarken deliği denk gelmemezlik yapmasın sigortalara. Şu kabloyu da alalım buradan. Tamam. Lehimleme işlemi tamam. Sigortası da üzerinde mevcut. Attığı zaman şöyle artık e, buradan çıkarılır. Şu an sıcak, çıkaramıyorum. Bu şekilde çıkarılır. Yine yerine yenisi takılır. Böyle rahat kullanılır. E, hemen kartı yerine takayım. Bir arkadaşımız demiş işte çıkışlardan güç alamazsın. Eski falan filan. Tabi bu blok e, buradaki kondansatörlerin değişimini de yapacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Videodan sonra bunların değişimini yapacağım. Temizliğini yapacağım. Yalnız bakalım çıkışından gücü alabileceğiz mi? Yani on iki volt hattından bir akım çekelim. Nasıl bir akım çekeceğiz? Bir gösterelim bunu da size. P S U'muzun kapağını, kasasını tamamen topladım. İzolasyonunu arkadaşlar sıcak silikonla e, arka yüzeyine kartın izolasyonunu yaptık.
Şimdi e, şu anda enerjimiz mevcut durumda. Şöyle cımbızımız da burada soklu. on iki volt hattını görüyorsunuz. on iki voltumuz iki nokta iki ohmluk. Şöyle onu da göstereyim. Bir direnç koydum buraya. iki nokta iki ohm bize işte buradan on iki volttan yedi ampere yakın bir akım çekmemizi sağlayacak. Bunu fazla yapmayacağım arkadaşlar. Uzun süre yapmayacağım. Bakalım yedi amperlik bir akım çekilebilecek mi buradan? Şöyle bakın, eksi hattını probumu taktım şaseme. Ölçü aletimi görüyorsunuz. yirmi amper kademesinde. Devir çek yapalım başta. Evet, şu anda gördüğünüz gibi dört nokta doksan beş amperlik bir akım çektik. Kartta herhangi bir sıkıntı yok. Bakın beş amper. Şu arkadaşlar çok aşırı derecede ısındığı için çok uzun tutamıyorum. Çok sıcak şu anda. Tekrar göstereyim. Çıkışlarında gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Ee, videomuz buraya kadardı. Gördüğünüz gibi kartın denemesini de yaptım. Yani sadece on iki volt hattını yaptım ama e, diğer çıkışlar da sağlamdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.